Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım 1vs5 Canlı Klan Savaşları serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine birbirinden farklı binalarla klan savaşları atacağım. Bakalım 3. seriyi alabilecek miyiz? Rakipte de 2 seri var, bizde de 2 seri var. Savaş az önce başladı. Bu sefer kalelerimi doldurdum. Rakip bayağı zorlu. Birinci binasının düzeni de sağlam. Köyü de sağlam. Hemen şöyle hızlı bir şekilde size köyleri göstereyim. Birinci köyden başlayalım. Birinci köy bu şekilde. Köy binası 13. İkinci köy, köy binası 11. Üçüncü köy, köy binası 10. Dördüncü köy, köy binası 9. Ve beşinci köy, köy binası 8'e geçmiş, yeni geçmiş. Bir hesap var. Buraya direkt Ejder Yıldırım yapıştıracağım. Sonrasında diğer köy binası 9 hesabıma geçiş yapıp dördüncü köye kraliçe yürüyüşlü bir saldırı atacağız. 1vs5 canlı klan savaşları serimiz daha sık yüklensin İstiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı ve bir tane like atarak hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bakalım nasıl savaşlar çıkaracağız. Ben de merak içerisinde bekliyorum. İlk saldırıyla başlangıcı yapıyorum. Ejder Yıldırım kalede binici var. Zaten basit bir köy. Şöyle direkt hava savunmasını indirdik. Şuradaki hava savunmasını da indiriyorum. Sağ sol ejderler. Şöyle köyün dört köşesinden ejderleri gönderdim. Kaleden de direkt binicileri gönderdim. Aslında kral kraliçe ikisi de ayaktaymış. Bununla da saldırabilirdim. Oo, kaleden balon çıkmış. Sıkıntı yok. Balonlara bak, satış koydular. Biniciye gittiler. Şimdi ejderlere bir şey yapamayacaklar zaten. Öfke de yapıştırıp hızlı bir şekilde temizleyelim köyü. Balonlar da inmeye yakın. Kral kraliçeyi de gönderdim. Geri kalan işlem temizlik. Şöyle kralın gücü.
Sonrasında kraliçenin gücünü de kullanacağız. Çok da gerek yok. Seri bir şekilde üçlükle başlangıcı yaptık. Hemen 4. köy için diğer köy binası 9 hesabıma geçiş yapıyorum. Diğer köy binası 9 hesabımıza geçtik. Direkt buraya kraliçe yürüyüşü saldırısı atacağım. Direkt binanın olduğu noktadan, klan kalesinin olduğu noktadan doğru yürütüp klan kalesini de çekeceğiz. Orada hem hava savunmasını hem de kralı indirerek devam edeceğiz. Buz büyüsü, bombacı, PK, kale dağıtıcı. Tamamdır, gidelim. Şimdi şöyle kraliçeyi hemen aşağıya doğru yönlendiriyorum. Bir bebe takviyesiyle orada okçu kulesini indirecek. Hava savunmasına doğru gelmesini sağlamaya çalışıyorum şu anda. Diğer tarafa gitme. Menzilde zaten kara iksir sondası aşağıya doğru dönecektir. Altın deposu var şu anda sırada. Şöyle hemen bir zehir büyüsü. Bir de öfke yapıştır o noktada. Elektro sıkıntı çıkartmasın. Elektro bir koydu. Gıdım canı kaldı. Şimdi artık yavaştan köye giriş yapıyorum. Hava savunmasını indirdi kraliçe. Atıcılar. Atlamaya attım, gitmedi bak. Güzel. Şimdi merkezde hemen bir öfke yapıştırıyorum. Kralın gücünde yapıştırdım. Şuradan hemen bir dal kavuk. Merkeze bir şifa. Bakalım buz büyüsüne gerek var mı? Şuraya at gitsin buz büyüsünde. Şöyle bir büyücü takviyesi. Sürede sıkıntı yaşayabiliriz. Pekkalar hala hayatta. Sürede de çok sıkıntı yaşamayacağız. Orada bir tane top. En üstten de büyücüyü gönderdim. Kraliçe de sağa doğru gitti. Güzel, 51 saniye var. Son topa doğru atıcı ilerliyor. Hadi kraliçe. 40 saniye.
Kraliçe illa dışarı çıkacaksın. Kraliçenin gücünü de kullandım. Duvar açmasında rahat bir şekilde burayı dövüşüyoruz. Son olarak topu indireceğiz. Hemen köy binası 10 hesabımla devam edelim. Sıra geldi köy binası 10 hesabına rakibin 3. köyüne saldırı yapmaya. Laboratuvarın olduğu noktadan doğru giriş yapacağım. Kraliçeyi aşağıya doğru getireceğim. Klan kalesini orada rakip kralda menzile girer mi? Şöyle bakalım, yok. Tamam, klan kalesini indiririz. Sağ köşedeki ordu kampının oradan uçan kışla kralla birlikte koridor açıp binici madencileri savaşa dahil ederiz. Biraz sürede sıkıntı yaşama endişesi var. Hızlı bir şekilde saldırıyı yapıyoruz. Üçüncü köye bismillah diyoruz. Şöyle saldırı dedim. Hemen şifacılar. Şöyle. İnşaatçı kulübelerine de birer tane okçu gönderdim. Öfkeyi bekletiyorum. Öfke bana lazım. O kraliçe öbür tarafa kayabilir. Hala bekletiyorum. Hadi bebe. Sıkıntı yok. Şimdi kaleyi şu anda çekersem kale çıkar çıkmaz şifacıları yer. Onun için yürüyüşü sürdürüyorum. Panik yapmadan. Relax. Şuradan bir balon atayım. Şifacıları ne kadar koruyabilirsem o kadar iyi. Bakalım şu anda biraz daha yürü. Şimdi çeksek. Elektro balon. Kralın gücü. Kraliçeye de bir öfke. Atla içeri kraliçe. Şurada bir buz. Çarşı pazar karıştı. Kraliçenin gücü. Şurada iki okçu. Hadi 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 hadi.
53 saniye var. O X yayını da indirin. Hadi kraliçe sen de diğerini indir. 46 saniye var. Kralı da indirin. Şuradan son dal kavuğumu da gönderdim. 37 saniye. Pek biraz daha dayan koçum. Hadi. 25 saniye. 24. Burayı da üçlemeyi başarıyor muyuz? Büyücüler vur vur vur. Helal size büyücüler. Güzel, köy binası 10'u da üçlemeyi başardık. Binici madenci saldırısıyla birlikte sıra geldi köy binası 11 saldırısına. Bayağı zorlandık. Kraliçenin yukarı gitmesi bizi bayağı sıkıntıya soktu. Biraz panik saldırısı oldu ama üçlemeyi başardık. Hemen 11'e geçiş yapıyorum. Sıra geldi köy binası 11 saldırısına. Yine kraliçe yürüyüşü binici madenci saldırısı atacağım. Çoklu cehennem kulesinin oradan kraliçeyi içeriye doğru yürütüp klan kalesini de temizlemeye çalışacağız. Rakip kralı da indirmeyi, büyük koruyucuyu da indirmeyi başarabilirsek mükemmel bir giriş sağlarız köye. Bakalım planladığımız gibi olacak mı? İnşallah köy binası 10'daki gibi kraliçemiz satış koymaz. Saldır diyorum. Her şey tamam mı? Tamamdır, gidelim. Süper bombacı mülayim. Şuradan ben ne olur ne olmaz bir tane balon göndereyim. Şuradan hemen bir bebe ejder takviyesi. Sakin bir şekilde kraliçeyi içeriye doğru yürütüyorum. Çoklu cehennem kulesini de indirdik. İksir depoları, sonrasında büyük koruyucu var. Şöyle etrafa okçuları da gönderdim. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Şuradan bir atlama büyüsü gönderiyorum. Orada bayağı yaylım ateşine yakalanacak büyük koruyucu da indiriyoruz şu anda. Atlamaya git kraliçe. Bir öfke daha. Hemen bir zehir.
Biraz daha yürüteceğim. Hadi kraliçem dayan biraz daha. Son öfkeyi binici madencilere ayırmam lazım. Hadi kraliçe. Çok iyi. Hava savunmasını indirdik. Bu öfkeyi kraliçede de kullanabilirim. Şuradan uçan kışla. Kral. Madenciler, biniciler. Kraliçenin gücünü de kullandım. Hemen bir öfke, bir şifa. Dede ilerle dede. Hemen bir şifa daha. Büyük korucunun gücünü bekletiyorum. Şimdi büyük korucunun gücü. Çok iyi zamanlamada bastık. Şuradan bir büyücü. Şöyle bir büyücü. Mükemmel bir üçlük attık. Büyük korucu tam zamanında çemberini aldı. Uçan kışladan çıkan binicileri de güzel bir şekilde kraliçeyi de yürütmeyi başardık. Köy binası 11'de darmaduman etmeyi başardık. Güzel bir üçlük de buradan çıktı. Geldik dananın kuyruğunun kopacağı yere. Rakibin birinci köyüne saldırı atacağız. Yine yeti atıcı saldırısı yapacağım bakalım. Bu sefer planım tutacak. Geldik köy binası 13 saldırısına. Yeti'yi altın depolarının madenlerin oradan doğru, Yeti demişim, büyük korucuyu altın depolarının oradan doğru biraz yürüteceğim. Oradan çoklu cehennem kulesini alabilir miyiz? Şöyle menziline kadar, oraya kadar kaleyi çekebilir. Sevmediğim düzenlerden bir tanesi. Şimdi köşeden kraliçe yürüyüşü yapıp binici madenci saldırısı atsak o da riskli. Aslında binici madenci daha uygun gibi bu köye. Yeti atıcı saldırısı yapacağım. Kararım o yönde. Bakalım bakalım bakalım. Bismillah deyip o dostlamasına gireceğim. Merkezde depremlerle açacağım. Yetileri binayı atlatmak için oraya atlatma büyüsü biraz. Bakalım. Saldırıda plan yapacağım. Böyle sanki kupa saldırısı açmış da düzeni yeni görmüşüm gibi.
Güçlendir iksirleri de kullan. Şifacılar. Hemen bir süper minyon temizlik için. Şu köşe beni uğraştıracak. Köşe nokta beni çok düşündürüyor. Ben şurayı bir açayım. Şimdi biraz daha yürü bakalım. Şimdi büyük korucunun gücü, kralın gücü, bir öfke daha. Şuradan kara kız. Çarşı pazar karıştı o noktada. Şöyle atlamayı da gönder. Kara kızın kalkanı yanlışlıkla bastım. Hadi bakalım. Yürü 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 yürü. Krala iki büyücü takviyesi. Kara kızın kalkanı biraz bekletsem mükemmel olacaktı. Hadi kraliçe. Orada kaya saçar var. Atlama büyüsü. Hadi atlama büyüsünden atla oraya. Hadi be kraliçe ya. Kraliçenin gücünü de kullandım artık. 3 mü geliyor? 51 saniye var. Son 2 savunma. Kraliçe yine her zamanki gibi en yüksek level duvarı açmakla uğraşıyor. Son olarak dede kaldı. 30 saniye var. Rahat bir şekilde büyük koruyucu da indiriyoruz. Ve rakibi darmadağın etmeyi başardık. Şöyle. Güzel bir şekilde orada buz golemi güzel dondurdu köşeyi.
Girişte tam planladığım gibi oldu. Atlama büyüsünü buraya atmak biraz saçma olacaktı. Onun için beklettim. Şurada atmam daha güzel oldu. Kraliçe Kaya Saçar'a bir an önce ulaşmış oldu. Köşe noktadan bakın. Şöyle. Çok güzel dondurdu o köşeyi. Orada rakip kral ve Karagız'ı rahat bir şekilde indirdik. Güzel bir giriş oldu. Rakip klan kalesinde güzel temizledik. Yani kraliyet şampiyonunun gücünü yanlışlıkla bastım erkenden. Şurada bastım. Canı fullken bastım. Ona rağmen üçlemeyi başardık. Ve büyük ihtimalle artık rakip de bize 15 yıldız atmazsa 3. serimizi aldık arkadaşlar. Ve rakibe 15 yıldızı atmayı başardık. Bu videonun da sonuna geldik. Daha sık 1vs5 canlı klan savaşları serisi yüklensin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, bir tane like atarak hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, kendinize bakın, sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.